Do re mi çağırsam gelirler mi? Kemençemin tellerinde dans edip eğlenirler mi? Biraz zaman emek vereceksin. Biraz sabır gayret edeceksin. İşte o zaman kemençeyi çalacak notalarla dans edeceksin. Biraz zaman emek vereceksin. Biraz sabır, bak çok seveceksin. İşte o zaman kemençeyi çalacak notalarla dans edeceksin. Do re mi, herkes geldi mi? La si do, işte bizim koro. Do re mi çağırsam gelirler mi? Kemençemin tellerinde dans edip eğlenirler mi? Biraz zaman emek vereceksin. Biraz sabır gayret edeceksin. İşte o zaman kemençeyi çalacak notalarla dans edeceksin. Biraz zaman emek vereceksin. Biraz sabır, bak çok seveceksin. İşte o zaman.